Kanka, bugün bizim sınavımız var ya, işte ben dün sınavımı çok fazla çalıştığım için bugün fazla uyuyamadım. O yüzden sen hocayı ikna edip de birazcık laf kalabalığı yapıp da hocayı biraz oyalamaya çalışsan. Bütün gün testimi çalıştım, o yüzden hiç uyumaya vaktim olmadı.
Tamam kanka, ben hocayı oyalamaya çalışırım. Evet arkadaşlar, testlerinizi veriyorum. Sakin yapın. Ders sonuna kadar zamanınız var, 50 dakika. Hepsini güzelce çözün, sonra benim masama getirin hepsini. Haydi size iyi bol şanslar. Lan bu nasıl horlamaktır ya? Hoca şimdi sesini duyacak ya.
Ali merhaba.
Ulan yine mi sen? Senin yüzünden uyuyamaz oldum rüyalarıma gireceksin diye.
Ali, çişin var mı?
Doktor ne demişti? Çişinin geldiğini sorarsa yok da demişti. Çişim yok.
Peki kakan var mı?
Ha, kakam. Kakam var.
Tamam, yap o zaman.
Lan bu koku nereden geliyor ya? Sınıfta sanki birisi altına yapmış gibi bir koku var ya.